Evet, birkaç ay önce Reeder elektrikli araç çıkartacağının haberini borsada duyurmuştu. Daha sonrasında ise ilk elektrikli aracının nasıl bir şey olacağı şekillendi. Şimdi bu elektrikli aracı ben en çok Yuki Hector Pro'ya benzettim. Özellik olarak ve görünüş olarak bence çok fazla benziyorlar. Görünüş olarak sosyal medyada çok fazla dalga geçildi. Bence kesinlikle dalga geçilecek bir elektrikli araç değil. Çünkü ilk Çinliler de bu şekilde başladı. Daha sonrasında geliştirdiler tabii ki. Ancak bu araç şu anki haliyle ne Togg'la ne Reliv'le kapışabilecek bir elektrikli araç değil tabii ki. Reeder Fancy'nin en büyük rakibi Yuki Hector Pro ve L6 sınıfındaki diğer mikro elektrikli otomobiller olacak. Ödeme ve fiyat olarak da 280 bin lira civarında bir fiyatı var Reeder Fancy'nin. 40 bin lirası ön ödeme ile daha sonra kalanı vade farkına bölünüyor. Ancak vade arttıkça fiyat da artıyor. Özellik olarak baktığımızda Bluetooth olsun, sunroof'u olsun, kendine özel has jant tasarımı olsun ben beğendim. Geri görüş kamerasına da aynı zamanda Reeder Fancy'de yer verilmiş. 7.5 kW'lık lityum demir fosfat bataryasıyla Citroen Ami'den uzun menzil sunuyor. Aynı zamanda biliyorsunuz son teknoloji lityum demir fosfat tipi bataryalar yanmaz patlamaz batarya tipi olarak da biliniyor. Tabii ki bu tip bataryalar genelde mikro elektrikli otomobillerde maliyetinin daha az olması sebebiyle kullanılıyor. Ev tipi prizden ise 5 saatlik sıfırdan 100'e şarj süresi büyük ihtimal güzel bir değer. Motor gücü olarak internet sitesinde herhangi bir bilgi verilmemiş ancak 3000 ila 4000 watt motor koyulacağını ben tahmin ediyorum. Bu motorla da 45 km maksimum sürate ulaşıyor Reeder Fancy. En büyük rakibi olan Yuki Hector Pro ve Citroen Ami'ye göre fiyat avantajıyla öne çıkıyor ve 280 bin lira gerçekten iyi bir fiyat. Çünkü Yuki Hector bile 300'ün üstünde olması lazımdı. Zaten Citroen Ami'yi söylemek bile gereksiz olur. Çünkü 400 bin lira bandında bir fiyatı var Citroen Ami'nin. Sosyal medyada bayağı bir takip ettiğime göre Reeder Fancy ile bayağı bir dalga geçildi. Tasarımı beğenilmedi. Ya bu mu Türklerin yapacağı elektrikli otomobil denildi. Ben kesinlikle bu şekilde düşünmüyorum. Tabii ki bir firmanın ilk çıkarttığı elektrikli otomobil böyle aham şaham bir şey olmayacak. Togg'un yeri ayrı tabii ki. Reeder Fancy dışında 2 adet daha mikro elektrikli otomobil çıkartacak. Bir tanesi de L7 sınıfında olacak. L7 sınıfında çıkartacağı otomobilin ben Reliv'den daha iyi olabileceğini düşünmüyorum.
Ama merakla bekliyoruz. Bu arada Reeder kullanıcıları için, yani gelecekteki Reeder alacak olan kullanıcılar için Reeder'ın Facebook grubunu kurduk. Onu da açıklamaya eklerim. Siz de katılabilirsiniz. Aynı zamanda Reeder Fancy L6 sınıfı olduğu için otoyollara çıkamıyor biliyorsunuz. Bu da kötü bir özelliği ama zaten otoyola çıksa bile 45 km hız büyük ihtimal ona yetmeyecektir. En büyük avantajı lityum bataryayla gelmesi fabrikasyon olarak denilebilir. Çünkü Yuki Ami, Aurora S1 gibi mikro elektrikli araçlarda, Regal Raptor da buna ekleyebilirsiniz. Genelde jel akü kullanılıyor ve jel akü insanları bir süre sonra bezdirebiliyor. Bu tarz insanların bezmemesi ve akünün uzun ömürlü olması, aküyle ilgili problemleri azaltmak için Reeder lityum demir fosfat akü tercih etmiş ve doğru yaptığını düşünüyorum ben. Hani şu şekilde de bir tercih yapabilirdi. Ya arkadaş ben işte aracımı 150 bin lira yapacağım ama jel akü kullanacağım da diyebilirdi. Ama bu sefer de sosyal medyada zaten Reeder'ın ürünlerine çöp gibi yorum yapan arkadaşlar bu sefer daha da fazla kuduracaktı. Mikro otomobillere de bu para etmez, işte onun yerine şunu alırım tarzında yorum yapan arkadaşlar için de sadece hani gülüyorum, onlara bir şey söyleyemiyorum. Çünkü bu araçlar çok rahat bu paraları ediyor. Gördüğünüz gibi de satış fiyatları da bu fiyatların altında değil. Bu fiyatların bu şekilde olmasının en büyük sebebi de vergiler. Araç eğer Çin'de olsaydı fiyatı çok daha uygun olurdu. Ama ülkemizde maalesef vergiler sebebiyle fiyatlar bu civarlarda. Bir sonraki elektrikli mikro araç inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.